Herkese merhaba. Namık Bey hastamız yaklaşık bir hafta önce e, ThuFLEP, lazerle prostat tedavisiyle prostat ameliyatını yaptık. Kendisi bizi internetten araştırmış, bulmuş. Kendisine yaptığımız tetkikler sonucunda iyi huylu prostat büyümesi e, tanısı koyduk. Kullandığı ilaç tedavilerinden tam fayda görmüyordu ve fazla derecede idrar kalıyordu idrar kesesinde. Dolayısıyla e, ameliyat endikasyonu koyduk ve e, kullandığımız lazer, lazer teknolojilerinden e, ThuFLEP yöntemini uyguladık kendisine. E, kendisi burada. Düşüncelerinizi alalım. Buyurun Namık Bey.
Vallahi doktor bey ne diyeyim? Allah sizden razı olsun. Allah hastanenizden razı olsun. Dediğiniz gibi bir hafta gibi bir sürede benim dünyam değişti. Af buyurun, işemem değişti. Yaşam kalitem değişti. Ne diyeyim? Ben yapamıyordum yani. Bu şekilde yapamıyordum. Dönüyordum, dönüyordum, tuvalete gidiyordum. Olmuyordu. Dışarıda tuvalet arıyordum. Ama şu an çok rahatım.
İyi, çok sevindik. Bizi de mutlu ettiniz.
Allah bin kere razı olsun sizden, hastanenizden, kat görevlisi o güzel kızlardan. Çok memnunum.
Çok geçmiş olsun.
Çok çok teşekkür ederim.
Çok geçmiş.
Allah hepinizden sonsuz kere razı olsun.
Çok geçmiş olsun.
Ne diyeyim daha? Şu anda hani tabir doğruysa bilmiyorum. bir, iki, üç deyinceye kadar ben ihtiyacımı görmeye başlıyorum. Tuvaletten kalkıyorum. Bir daha aynı ihtiyaç için tuvalete dönmüyorum geri.
Yani bu bizi de mutlu ediyor tabii.
Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
İyi ki varsınız.